Geri mi kazandı?
Ne yapıyorum ben?
Efendim siz...
Aşk zehir gibidir. Bense zehirim. <laughs> Ne diyorum ben? Kaba konuşuyordum. Temizleyeceğim. Tamam, temizleyeceğim.
Lambacini. Ben kainatın ikinci kapısını açmayı bir türlü başaramadım. Neredesin?
Neden bu kadar erken döndünüz ki? Demek istediğim neden bu kadar sinirlisiniz? Emirleriniz nedir efendim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.